kırk bir tane yurttaşımızın, maden emekçisinin hayatını kaybettiği yerde hem onları anacak hem onurumuz, geleceğimiz, Cumhuriyetimizi beraber anacaktık ama valinin biri konserimizi iptal etti.
Zonguldak'ta vereceği Cumhuriyet konserinin valilik tarafından iptal edilmesinin ardından Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın daveti üzerine Edirne'de konser veren ünlü sanatçı Edip Akbayram vatandaşlara unutulmaz bir gece yaşattı.
Yiğitlik yolunda üstüme yoktu. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Saraçlar Caddesi'nde binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşen konser öncesinde Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan ve eşi Esra Gürkan ünlü sanatçıya çiçek takdim etti. Edip Akbayram'ı Edirne'de ağırlamaktan mutlu olduklarını söyleyen Başkan Gürkan, kırk dört yıl öncesine dair bir anısını anlatarak ortaokul yıllarında Edip Akbayram'ın konserine gidebilmek için dolma kalemini sattığını söyledi.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz, ben ortaokul öğrencisiyim, tıpkı Edip abinin anlattığı gibi. Tabii o dönem Edip Akbayram bir, şimdi olduğu gibi elli yıldır hiç değişmedi, bir fırtına esiyor Türkiye'de. Ben de gencecik bir ortaokul öğrencisi. Dolma kalemlere çok meraklıyım. Babam bir dolma kalem hediye etmişti bana okula başladığım için. Bir gün İpsala Ortaokulu'nda okuyorum. Bir afiş, Edip Akbayram konsere geliyor İpsala'ya. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Tabii konser ücretli. Para yok. Gitmem lazım. Yani düşünsenize, Edip Akbayram konser ve gidemiyorsunuz. Dolma kalemli babamın hediye ettiği. Gittim onu sattım. Onu sattım, o parayla gittim. Konser biletini aldım ve Edip Akbayram'ı bin dokuz yüz yetmiş sekizde dinleme onuruna, mutluluğuna, bahtiyarlığına eriştim. Dolma kalemini satan çocuğu Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti Belediye Başkanı yaptı ve Edip Akbayram'la yan yana. İşte Cumhuriyet bu.
Ünlü sanatçı seyircilere seslenerek Zonguldak konserinin iptal edilmesinden dolayı tepkisini dile getirdi.
Ereğli konserinde öncelikle Bundan önce de yapılan maden faciaları, maden katliamlarının sonuncusu olan ve kırk bir tane yurttaşımızın, maden emekçisinin hayatını kaybettiği yerde hem onları anacak hem onurumuz, geleceğimiz, Cumhuriyetimizi beraber anacaktık ama valinin biri konserimizi iptal etti. Sevgili Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan dostumuz, Edip abi ne olur gel Edirne'ye dedi. Misafirimiz ol dedi. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Bugün en azından yine Cumhuriyetimizi, hayatını kaybettiğimiz o emek işçilerine saygıyla, sevgiyle bir kez daha anıyorum. Kederli ailelerine sabırlar diliyorum efendim. Bana bu imkanı veren dünyanın en büyük devrimcisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına bir kez daha saygıyla, sevgiyle anıyorum efendim.
Edip Akbayram seslendirdiği türkülerle Edirnelilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Ama ben kalıcı bir aşk türküsü söyleyeceğim. Beraberce söyleyeceğiz. Hasretinle yandı gönül. Hasretin başa geldi, olmaz işçiler, bin bir dert ile doldu gönlüm.